Bazen hayat bir sessizliğin içinde gizlenir. Her şey sıradan görünür, sabahlar birbirine benzer, günler aynı ritimle akıp gider. Sonra bir anda bir insan çıkar karşınıza. Önce önemsiz gibi gelir, sonra farkında olmadan zihninizin bir köşesinde yaşamaya başlar. Onu düşündükçe hayatın yönü değişir. İşte herkesin içinde saklı o merak başlar. Acaba doğru kişi bu mu? İnsan anlam arayan bir varlıktır. Bu yüzden her karşılaşmayı bir işaret gibi yorumlar. Belki evrenin bir planı vardır, belki de sadece rastlantıdır. Ancak insan kalbi rastlantıya inanmakta zorlanır. Kalp anlam ister. Her duygunun ardında bir neden, her karşılaşmanın ardında bir hikaye arar. Doğru kişi meselesi aslında sadece aşkla ilgili değildir. Hayatın size sunduğu her ilişkide bir yön bulma çabası vardır. Kim olduğunuzu, ne istediğinizi ve neye inandığınızı anlamak için başka insanlara ihtiyaç duyarsınız. Fakat doğru kişi sizi tamamlayan biri değildir. O kişi sizi yansıtan biridir. Sokrates bir gün şöyle demişti: Kendini tanı. Bu iki kelime doğru kişiyi bulmanın en önemli anahtarıdır. Çünkü kendini tanımayan insan kimin doğru olduğunu bilemez. Kalbini tanımadan seçilen biri bir süre sonra kalbinizi kırar. Bu yüzden doğru kişi önce kendinize doğru yürüdüğünüz bir dönemde gelir. Belki uzun bir sessizliğin ardından, belki bir kaybın ortasında, belki de hayatın en sıradan anında. Fakat o kişi geldiğinde fark edersiniz, artık başka bir seviyede hissediyorsunuzdur. Duygularınız daha olgun, beklentileriniz daha sade, bakışlarınız daha derindir. Çünkü doğru kişi geldiğinde siz zaten değişmişsinizdir. Birçok insan doğru kişi yanlış zamanda gelir der. Aslında zaman hiçbir zaman yanlış değildir. Zaman sadece hazır olup olmamanızı gösterir. Bazen evren size istediğinizi değil, hazır olduğunuzu verir. Eğer o kişiyle karşılaşmanız gereken bir dönem varsa o karşılaşma gerçekleşir. Fakat o kişiyi tanıyabilmeniz için önce kendinizi tanımış olmanız gerekir. Einstein bir defasında şöyle demişti: Zihnimizi değiştirmeden sorunlarımızı çözemeyiz. Bu düşünce ilişkilerde de geçerlidir. Aynı bakış açısıyla, aynı duygusal kalıplarla yeni bir insanı tanımaya çalışırsanız, geçmişi tekrar yaşarsınız. Doğru kişi sadece yeni biri değildir. O kişi sizin yeni halinize dokunan biridir. Bu yüzden bazı insanlar hayatımıza girer ve kısa bir süre kalır. Onlar bir ders gibidir. Eksik yönlerimizi gösterir, gölgemizi fark ettirir, içsel aynalarımızı parlatır. Ardından giderler. Oysa doğru kişi bir öğretmen gibi değil, bir yoldaş gibi gelir. Boyut yön vermez, sizinle birlikte yürür. Hayat bazen sizi yalnız bırakır çünkü yalnızlık öğrenmenin en sessiz öğretmenidir.
Kimi zaman bir dostluğun içinde, kimi zaman bir ayrılığın ardında büyürsünüz. O süreçte kalbiniz yeniden şekillenir. Önce eksilirsiniz, sonra olgunlaşırsınız. Ve tam da o anlarda evren size bir kapı açar. Doğru kişi genellikle o kapının ardında durur. Ne erken gelir, ne geç. Tam olarak anlayabildiğiniz anda belirir. O kişiyle tanıştığınızda geçmişinizi unutmazsınız ama artık onun ağırlığını taşımıyorsunuzdur. Çünkü geçmiş sizi öğretmiştir. Artık sevmeyi korkmadan, sahiplenmeden, bağlanmadan ama derin bir farkındalıkla yaparsınız. Kimi zaman o kişi en beklemediğiniz anda gelir. Basit bir konuşma, küçük bir bakış, sıradan bir tesadüf, sonra farkına varırsınız, o insanda bir huzur var. Bir telaşsızlık, bir denge, bir güven duygusu. Bu his tutkudan daha derindir. Çünkü doğru kişiyle olduğunuzda kalbiniz çarpar ama aynı zamanda sakinleşir. Felsefeci Kierkegaard, aşk bir seçimdir demişti. Bu söz, doğru kişinin sadece kaderle değil, bilinçle ilgili olduğunu anlatır. Gerçek bağ sadece hissetmekle değil, anlamakla olur. Bu yüzden doğru kişiyle karşılaşmak kadar onu tanımak da cesaret ister. Bazen kalbimiz ister, aklımız korkar. Bazen aklımız ikna olur, kalbimiz tereddüt eder. Ancak doğru kişi geldiğinde hem kalp hem zihin aynı cümlede buluşur. İnsan büyüdükçe anlar ki doğru kişi bir mucize değil, bir farkındalıktır. Hayatın içinde birçok insanla karşılaşırsınız. Bazıları kalbinizi çarptırır, bazıları zihninizi etkiler, bazıları ise sadece bir gölge gibi geçer. Fakat bir gün biri gelir ve hiçbir şey söylemeden bile sizi anlar. İşte o an ruhunuzun bir yankı bulduğunu hissedersiniz. Doğru kişi duygularınızı sarsan değil, sizi dengeleyen kişidir. Onunla konuşurken zamanın akışını kaybedersiniz ama aynı anda hayatın merkezinde olduğunuzu hissedersiniz. Bu denge bir ilişkideki en güçlü bağdır. Çünkü insanı uzun vadede tutan şey heyecan değil, anlamdır. Bazen doğru kişiyle tanışmak için birçok yanlış kişiden geçmek gerekir. Her yanlış bir aynadır. Her yara bir öğretmendir. O acılar sizi şekillendirir. Kalbinizin sınırlarını gösterir. Ve bir gün o sınırların ötesine geçtiğinizde karşınıza çıkan kişi artık sadece biri değildir. O kişi sizinle aynı yöne bakan bir ruhtur. Psikolojiye göre insan, kendini seven biriyle birlikte olmayı öğrenmeden önce kendi içindeki sevgiyi bulmalıdır. Başkası size sevgiyi öğretmez, sizde var olan sevgiyi yansıtır. Bu yüzden çoğu insan doğru kişiyi yanlış zamanda tanır. Çünkü o dönemde hala kendi içinde savaş vardır. Bir kalp içinde fırtına varken huzuru tanıyamaz. Doğru kişi sizi değiştirmeye çalışmaz. Sizi olduğunuz gibi görür. Fakat potansiyelinizi fark etmenizi sağlar. Yanınızda onun varlığıyla büyürsünüz.
Bazen tek bir sözü aylarca düşündüğünüz bir konunun cevabını verir. Çünkü o kişi sadece sizi dinlemez, sizi duyar. Birçok insan doğru kişi neden bu kadar geç geliyor diye sorar. Belki de asıl soru şu olmalı: Ben doğru kişiyi tanıyabilecek hale geldim mi? Çünkü bazen o kişi çoktan hayatınıza girmiştir. Fakat siz hala geçmişin sesini dinliyorsunuzdur. Eski alışkanlıklar, eski korkular, eski beklentiler, onlar yüzünden yeni bir ruhu tanıyamazsınız. Aristo'nun bir sözü vardır. Aşk iki beden arasında yaşayan tek ruhtur. Bu cümle romantik bir hayal gibi görünse de içinde derin bir gerçeği taşır. Çünkü doğru kişiyle olduğunuzda artık rekabet yoktur. Kimse kimsenin önüne geçmeye çalışmaz. Birlikte yürüyen iki birey vardır. Her biri kendi yolunda ilerler ama yolların yönü aynıdır. Doğru kişi geldiğinde hayatınızda mucizeler olmaz fakat küçük şeyler değişir. Sabah uyanmak daha kolay gelir, sessizlik huzur verir, karanlık korkutmaz. Çünkü artık bir güven duygusu vardır. Bu güven dışarıdan değil, içeriden gelir. Artık birinin varlığıyla değil, kendi farkındalığınızla güçlenirsiniz. Birçok insan doğru kişinin her zaman sonsuz ilişki anlamına geldiğini zanneder. Oysa bazen doğru kişi sadece bir dönemi aydınlatmak için gelir. Boyut bir farkındalık kazandırır, bir kapı açar ve gider. O gidiş bile bir armağandır. Çünkü bazı insanlar varlıklarıyla değil, etkileriyle kalır. İnsanın kalbi bazen en büyük sessizlikte büyür. Herkes gider, siz kalırsınız. O an yalnızlıktan korkarsınız ama işte tam orada ruhunuzun en derin yankısını duyarsınız. Çünkü yalnızlık doğru kişiye hazırlanmanın laboratuvarıdır. Kendi kalbinizin sesini duymadan başka bir kalbi anlayamazsınız. Bir noktada insan anlar, doğru kişi gelmez. O kişi zaten vardır ama siz onu fark edene kadar görünmezdir. Evren, doğru kişiyi bir armağan olarak değil, bir yansıma olarak gösterir. Siz ne kadar berraksanız o yansıma o kadar net olur. Eğer zihin bulanıksa doğru kişi bile yabancı görünür. Bir düşünür şöyle demişti: Evren, hazır olduğunuzda karşınıza doğru insanları çıkarır ama onları tutmak sizin farkındalığınıza bağlıdır. Bu, kaderle özgür iradenin kesiştiği noktadır. Karşılaşmak bir kaderdir, devam ettirmek bir seçimdir. Hayatta bazen birinin elini tuttuğunuzda zamanın anlamı değişir. Geçmişin ağırlığı hafifler, gelecek korkusu yok olur. Sadece an kalır. Doğru kişi sizi şimdiye getirir. Çünkü geçmiş acıdır, gelecek kaygıdır ama şimdi huzurdur.
Doğru kişi sizi o huzur noktasına taşır. Bir ilişkiyi doğru yapan şey iki insanın birbirine ait olması değil, birbirini anlamasıdır. Birbirini anlamak, aynı fikirde olmak demek değildir. Bazen farklı düşünürsünüz ama kalpler aynı frekansta atar. Bu, kelimelerle anlatılamayan bir uyumdur. Zaman, insana görünmeyen bir öğretmen gibidir. Herkese farklı dersler verir ama hepsinin amacı aynıdır: Sizi olgunlaştırmak. Hayatın akışı bazen bir gecikme gibi görünür. Sanki evren sizi oyalıyormuş, bekletiyormuş gibi hissedersiniz. Oysa o bekleyiş sizi hazırlamaktadır. Çünkü doğru kişi doğru zamanda gelmezse tanınmaz. Bir insanın kalbi bir bahçe gibidir. Ne kadar bakım yaparsanız o kadar derin kökler verir. Ama toprak hazır olmadan tohum ekilirse yeşermez. Doğru kişi ancak kalbiniz hazır olduğunda belirir. Bu evrensel bir denge yasasıdır. Enerjiniz neyi çağırıyorsa o size gelir. Bu yüzden bazen doğru kişiyi değil, dersi çekersiniz. Çünkü evren hazır olmadığınız bir sevgiyi size vermez. Kuantum fiziğinde bir kavram vardır. Rezonans. İki frekans aynı titreşim düzeyindeyse birbirini etkiler. İnsan ilişkileri de böyle işler. Eğer siz korku frekansındaysanız, korku yüklü birini çekersiniz. Eğer sevgi frekansındaysanız, huzur taşıyan birini tanırsınız. Bu nedenle doğru kişi sizin enerjinizin aynasıdır. O kişi geldiğinde artık savaşmıyorsunuzdur. İçinizde sessizlik vardır. Birçok insan, ben her şeyi verdim ama doğru kişiyi bulamadım der. Oysa bazen vermek değil, olmak gerekir. Doğru kişi sizin ne verdiğinize değil, kim olduğunuzun enerjisine gelir. Bir maskenin ardına değil, gerçek yüzünüze dokunur. O yüzden ne kadar ararsanız arayın, bulamazsınız. Çünkü bulmak değil, fark etmek gerekir. Zaman doğru kişiyi getirirken sizi de değiştirir. O kişi geldiğinde artık eskisi gibi düşünmezsiniz. Bir zamanlar olmaz dediğiniz şeyler olur, asla yapmam dediğiniz şeyleri yaparsınız. Çünkü sevgi dönüşümün en güçlü biçimidir. Birini sevmek sadece ona bağlanmak değildir. Kendi içsel engellerinizle yüzleşmektir. Platon, ruhlar bir bütündü, sonra ikiye ayrıldı. Aşk o iki yarının birbirini bulma çabasıdır demişti. Bu düşünce binlerce yıl önce söylendi ama hala geçerli. Çünkü insan tamamlanmak ister. Fakat çoğu zaman yanlış anlar, tamamlanmayı başkasıyla olma hali zanneder. Oysa gerçek bütünlük önce kendi içindedir. Doğru kişi o bütünlüğü paylaşan kişidir. Doğru kişiyle karşılaşmak bir mucize gibi görünür.
Ama aslında bu, uzun bir içsel hazırlığın sonucudur. O kişi karşınıza çıktığında hissettiğiniz şey tanıdıklıktır. Sanki onu yıllardır biliyormuşsunuz gibi gelir. Çünkü bilinçaltınız o frekansı çoktan tanımıştır. Bu yüzden doğru kişiyi tanımak, tanışmaktan önce olur. Bilim, insan beyninin karşısındaki kişiyle saniyeler içinde duygusal bir bağ kurabildiğini söylüyor. Beynimiz güven veya tehdit sinyali üretir. Bu yüzden bazı insanlarla konuşurken içimiz ısınır, bazılarıyla konuşurken tedirgin oluruz. Bu fark kelimelerde değil, enerjidedir. Doğru kişiyle olduğunuzda kelimeler azalır. Sessizlik bile anlam taşır. Bir bakış, bir dokunuş, bir gülümseme, her şeyin içinde bir denge vardır. Bu dengeyi fark ettiğinizde anlarsınız, bu bağ sıradan bir çekim değildir. Bu, aynı titreşimin buluşmasıdır. Zaman bu buluşmayı erteleyebilir. Çünkü evrenin aceleye getirdiği hiçbir şey kalıcı değildir. Her şey kendi olgunluk zamanını bekler. Siz de bazen acele edersiniz, neden hala gelmedi diye sorarsınız. Fakat evren size şu cevabı verir. Henüz sen o kişiyle aynı frekansta değilsin. Bir şeyi çok istemek bazen onu itmek demektir. Çünkü yoğun arzu eksiklik enerjisi taşır. Evren eksikliği değil, bütünlüğü hisseder. O yüzden doğru kişi genellikle onu aramayı bıraktığınızda gelir. Artık ihtiyacınız yoktur, sadece paylaşmaya hazırsınızdır. İşte o an enerji kapısı açılır. Doğru kişi geldiğinde fark edersiniz, o kişi size yeni bir hayat sunmaz, mevcut hayatınıza anlam katar. Onun varlığıyla gündelik şeyler bile değer kazanır. Birlikte sessiz kalmak bile keyiflidir. Çünkü artık sevmek bir ihtiyaç değil, bir varoluş biçimidir. Zaman doğru kişiyi hazır olduğunuz an getirir. Ne önce ne sonra. O kişi bazen bir kahkahanın içinde belirir, bazen bir gözyaşının ortasında. Ama geldiğinde içinizde bir şeyler yerine oturur. Artık ne geçmişi sorgularsınız, ne geleceği planlarsınız. Sadece burada olmanın huzuru kalır. Einstein, zaman bir yanılsamadır ama güçlü bir yanılsamadır derken aslında şunu anlatıyordu. Evrenin gözünde erken ya da geç yoktur. Her şey tam vaktinde olur. Bu yüzden doğru kişi de erken ya da geç gelmez. Sadece siz fark etmeye hazır olduğunuzda görünür. Sevgi çoğu insanın sandığı gibi bir duygunun adı değildir. Sevgi bir farkındalık halidir. Doğru kişi bu farkındalığı uyandıran kişidir. Onun varlığıyla duygularınız karışmaz, netleşir. Zihin susar, kalp konuşur. Çünkü sevgi karmaşayı değil dengeyi getirir. Doğru kişi sizi kurtarmaya gelmez. Zaten kurtulmuş bir halinizde çıkar karşınıza.
Artık kimsenin sizi tamir etmesini beklemiyorsunuzdur. Yaralarınız hala vardır ama onlarla yaşamayı öğrenmişsinizdir. O kişi geldiğinde eksiklerinizi değil, bütünlüğünüzü görür. Sizi tamamlamak değil, sizinle birlikte büyümek ister. Gerçek sevgi, beni anla isteğinden ben seni anlıyorum noktasına geçtiğinde başlar. Çünkü sevginin özü almak değil, paylaşmaktır. Doğru kişiyle kurulan bağ, sahiplenmekten değil, anlamaktan doğar. Birlikteyken bile özgürsünüzdür. Konuşmasanız bile bağınız sürer. Bu, kelimeleri aşan bir anlayıştır. İnsan, doğru kişiyle tanıştığında içinde garip bir huzur hisseder. Ne yapması gerektiğini düşünmez, rol yapmaz, etkilemeye çalışmaz. Sadece olur. Çünkü doğru kişiyle birlikteyken olmak zaten yeterlidir. Onun yanında hiçbir şey kanıtlamazsınız. Ne daha zeki görünmek, ne daha güçlü olmak istersiniz. İçten gelen bir dinginlik vardır. Doğru kişi hayatınıza girdiğinde hiçbir şeyi kökten değiştirmez ama her şeyi farklı hissettirir. Günlük alışkanlıklar bile anlam kazanır. Sıradan anlar bile özel hale gelir. Çünkü o kişiyle yaşadığınız şey heyecan değil, uyumdur. Uyum, aşkın en sessiz ama en güçlü halidir. Birçok insan aşkı bir fırtına zanneder. Gürültülü, sarsıcı, kaotik bir hal, oysa olgun bir sevgi rüzgar gibidir. Hafif eser ama yön değiştirir. Fırtına geçici, esinti kalıcıdır. Doğru kişi hayatınıza fırtına gibi girmez, bir sabah güneş gibi doğar. Farkında bile olmadan aydınlatır. Doğru kişiyle birlikte olmak, kendinizle barışmaktır. Çünkü o kişi sizi eleştirmez, yargılamaz. Sadece size ayna tutar. Kendi ışığınızı görmenizi sağlar. Bu, bir ilişkinin en güçlü boyutudur. Artık sevgi, duygusal bir bağ değil, ruhsal bir uyumdur. Bir düşünür şöyle der: gerçek sevgi, karşındaki insanın içindeki tanrısallığı fark etmektir. Bu cümle derindir çünkü sevgi sadece birine hissettiğiniz şey değil, varoluşun özüne dokunma biçimidir. Doğru kişiyle karşılaştığınızda aslında evrenin bir parçasıyla temas edersiniz. Doğru kişi sizi kaygıdan çıkarır, şimdiye getirir. Onunla olduğunuzda zaman yavaşlar. Zihninizdeki sesler susar. Gelecekle ilgili planlar bile anlamını kaybeder. Çünkü artık o an yeterlidir. Zaten doğru kişi ne zaman gelir sorusunun cevabı da budur. O kişi şimdi geldiğinde doğrudur. Sevgi bir zaman meselesi değildir. Bir bilinç halidir. Zamanın doğruluğu sizin bilincinizin açıklığıyla ilgilidir. Siz ne kadar farkında, ne kadar dingin, ne kadar gerçekseniz karşınıza çıkan kişi de o kadar aynadır. Evren farkındalığı aynalarla öğretir. Doğru kişiyle olduğunuzda tartışmalar bile yıkıcı değildir. Çünkü her anlaşmazlık bir farkındalık alanıdır. Kimse kazanmak istemez. Herkes anlamak ister. O anlayış ilişkinin temelidir. Bu yüzden doğru kişiyle kurulan bağ sessizlikte bile büyür.
Doğru kişi sizi yeni bir versiyonunuza taşır. Onunla birlikte hayatınız sadeleşir. Artık karmaşık planlar, zor beklentiler yoktur. Küçük şeyler bile anlam kazanır. Basit bir yürüyüş, bir kahve, bir bakış. Çünkü artık değer biçimde değil, histe saklıdır. Birçok insan doğru kişiyi mükemmel insan olarak hayal eder. Oysa doğru kişi mükemmel değildir. Hataları vardır, kusurları vardır, bazen sizi sinirlendirir. Fakat fark şuradadır. Onunla yaşanan sorunlar sizi küçültmez, büyütür. Her zorluk bir gelişim alanına dönüşür. Çünkü sevgi mükemmellikten değil, gerçeklikten doğar. Doğru kişi sizi kaybetmekten korkmaz. Çünkü bilinir ki bağ sahiplenmeyle değil anlayışla kurulur. Bu özgürlük ilişkiyi kırılgan değil, güçlü yapar. Herkes kendi alanında nefes alır. Sevgi tutsaklık değil, uyum içinde bir varoluş haline gelir. Zamanla fark edersiniz. Doğru kişi size büyük sözler vermez. Onun sessizliği bile güvendir. Birlikte susabilmek, birlikte sıkılabilmek bile bir bağdır. Çünkü artık sürekli bir şey yapmak zorunda hissetmezsiniz. Sadece birlikte var olmak yeterli olur. Doğru kişi geldiğinde hayat dışarıdan değişmez ama içeriden dönüşür. Artık başka türlü bakarsınız, başka türlü hissedersiniz. Kalbiniz genişler, sabrınız artar, anlayışınız derinleşir. O kişi bir insan olmaktan çok bir hal gibidir. Belki de doğru kişi hiçbir zaman gelmez. Çünkü o kişi zaten bir yerde sizi beklememektedir. O kişi sizin içsel yolculuğunuzun bir yansımasıdır. İnsan önce kendine döner, sonra dışarıda kendini bulur. Doğru kişi dediğiniz şey, belki de doğru bilince ulaşmış halinizin karşılığıdır. Hayat bize sürekli aynalar sunar. Her insan bir yönümüzü gösterir. Kimisi eksikliğimizi, kimisi gücümüzü, kimisi ise kalbimizin derinliğini hatırlatır. Doğru kişi geldiğinde bu aynalar birleşir. Artık geçmişin yansımalarına değil, kendi gerçeğinize bakarsınız. Bir gün dönüp geçmişe baktığınızda doğru kişiyi bulmadan önce yaşadığınız her şeyin aslında sizi oraya taşıdığını fark edersiniz. Hiçbir kayıp, hiçbir hata, hiçbir yalnızlık boşa değildir. Her deneyim sizi olgunlaştırır. Her hayal kırıklığı sizi gerçeğe yaklaştırır. Doğru kişi doğru zamanda değil, siz doğru insan olduğunuzda gelir. Birçok insan hayatını bekleyerek geçirir. Birinin gelmesini, bir şeyin olmasını, bir dönemin başlamasını. Oysa hayat bekleyenleri değil, yaşayanları ödüllendirir. Doğru kişi, hayatın içinde ilerleyen, düşse de kalkmaya cesareti olan, kendini tanımaktan korkmayan insanlara görünür. Çünkü sevgi cesareti sever.
Doğru kişiyle karşılaştığınızda artık gelmek ya da gitmek anlamını kaybeder. O kişi bir yer değil, bir hal olur. Huzur hali, sakinlik hali, anlayış hali. Bu his onun varlığında büyür ama o gittiğinde de kalır. Çünkü gerçek bağ fiziksel varlıkla değil, ruhsal yankıyla sürer. Bir zaman gelir, o kişiyi düşünürsünüz ve gülümseyerek iyi ki dersiniz. Çünkü artık sevgi acı vermez, şükran verir. O kişiyle olsanız da olmasanız da kalbiniz doludur. Artık eksik hissetmezsiniz. İşte bu farkındalık sevginin en saf halidir. Belki de doğru kişi size kendinizi hatırlatan kişidir. Kalbinizdeki ışığı uyandıran, sizi yeniden sevmenin anlamına götüren kişidir. Onunla birlikteyken ben kelimesi küçülür, biz kelimesi büyür. Ama bu biz bağımlılıktan değil, bilinçten doğar. Bir zamanlar doğru kişi ne zaman gelir diye sorduğunuzda aslında ben ne zaman hazır olurum diye sormuşsunuzdur. Çünkü evrenin planı kişisel isteklerden bağımsız işler. Her şey olması gereken anda olur. Bazen biri gelir ve hayatınıza bir yön verir. Bazen kimse gelmez çünkü yönü zaten bulmuşsunuzdur. Hayatın ironisi şudur. Doğru kişi genellikle onu beklemeyi bıraktığınız anda gelir. Teslim olursunuz. Ve teslimiyet sevginin en güçlü halidir. Çünkü teslim olduğunuzda direnç biter, enerji akar, hayat sadeleşir. Bir düşünür şöyle der: gerçek sevgi birine sahip olmak değil, onunla aynı frekansta titreşmektir. İşte doğru kişi o frekanstır. Onunla aynı dalgada olduğunuzda sözcüklere bile gerek kalmaz. Kalpler konuşur, gözler anlar, ruhlar buluşur. Doğru kişi sizi yeniden hayata inandırır. Ama bu inanç bir romantizm değil, bir bilgeliktir. Artık sevmek bir arayış değil, bir hal olur. Kimseyi kaybetmekten korkmazsınız. Çünkü bilirsiniz, her şey olması gerektiği gibi olur. Ve o kişiyle yollarınız ayrılmış olsa bile o ruhsal iz sizde kalır. Bir sabah uyanırsınız ve fark edersiniz. Artık içinizde sessizlik var. Eskiden acı veren anılar bile sizi incitmez. Çünkü anlam kazanmıştır. Her şey bir bütüne oturmuştur. O sessizlik huzurun sesidir. Ve belki de doğru kişi işte o sessizliğin içindedir. Hayat bir buluşmalar zinciridir. Her biri sizi bir adım daha yaklaştırır. Kimisi gelir, kimisi gider. Ama bazıları kalır. Onlar kelimeleri değil, varlıklarıyla iz bırakır. Çünkü onların frekansı sizinle aynıdır. Onları tanımak için zamana, kelimeye, işarete gerek yoktur. Kalp bilir. Sonunda anlıyorsunuzdur. Doğru kişi, gelmesini beklediğiniz değil, hiç gitmeyen kişidir. Çünkü o kişi bir beden değil, bir histir.
O his sizde yaşamaya devam eder. Artık dışarıda aramazsınız çünkü içeride bulmuşsunuzdur. Ve işte o an evren gülümser çünkü ders tamamlanmıştır. Artık beklemezsiniz, olur. Artık aramazsınız, bulursunuz. Doğru kişi tam da o anda hayatınızdadır. Belki yanınızda, belki çok uzakta, belki hiç tanışmadığınız biri, fark etmez. Çünkü artık siz doğru kişisiniz ve evren daima benzer olanı birbirine getirir.